Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm herkese. Ben Selçuk Duman. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah sağlık sıhhat versin inşallah. Arkadaşlar bunlar da bizim ördekler. Yeni geldiler çiftliğe. Tavuklarımız da büyüyor. Bir tanesi horoz, bir tanesi tavuk. Arkadaşlar bugün bızığlarımızın yerini yapacağız. Saman var, saman çekeceğiz. Ondan sonra buzağılık yapacağız. Doğumlar yaklaştı. Hadi gidelim saman çekmeye başlayalım. Su. Ne ettin kızım? Daha önceki videolar hatırlayanlar biliyordur. Bunlara tasma almıştım ben, yeşil. Belden tasma. O tasmaları su hepsini daladı, mahvetti, talan etti. Arkadaşlar şimdi samanlığı göstereceğim ben size. Gördüğünüz gibi şu samanları bir kısmını aktardım. Bir kısmını aktaramadık. Bunları bugün Allah nasip ederse çekeceğiz. Diğer samanları önce bir aktarmak lazım. Çünkü buzağları mümkün olduğu kadar asitten uzak tutmak lazım. Aksi takdirde ciğer hastalıkları meydana geliyor. Öbür günler aktardım da buraya aktaracağız. Önce şunları düzenleyelim. Daha sonrasında öbür tarafı boşaltmaya başlayacağız. Şurada boş kalan yerleri önce bir şunları öbür tarafta toplayalım da. Bunlar geçen sene aldığımız samanlar. Yaklaşık altı yüz tane falan saman aldım ben, altı yüz balya. Şimdi ortalama iki yüz elli üç yüz tane falan saman var. Bunları oradaki boşlukları önce bir yerleştirelim. Ondan sonra bunları toparlayacağız köşeye. Orada kalanları alabildiğimiz kadar bu tarafa alacağız. Kapat.
Bayağı yorucu iş olacak. Ama yapmamız da lazım. Çünkü buraya buzağları buraya koyabilirim aslında. Ama yukarısı saç. Güneş vurduğu zaman sıcak olduğu gibi aşağıya buzağlar burada olmaz. Burasını zaten rahmetli babam samanlık diye yapmış. Samanları doldurabildiğimiz kadar buraya dolduracağız. Bundan sonra öbür tarafı buzağılık yapacağız. Çünkü yirmi günde yirmi gün içerisinde üç tane buzağı olacak. Allah nasip ederse. Burayı boşalttık. Şimdi öbür tarafa gidip öbür taraftan artık getirip yavaş yavaş dolduracağız. Bunları indirelim. Öbür tarafa götüreceğiz. Arabaya koyalım. Arabayla iki iki çekeceğiz bunları. Herhalde bugün akşam ettirecek bize. Evet arkadaşlar. Bizim ufaklıklar da çalışıyor. Yarısını bitirdik. Şimdi balyaları taşıyoruz. Üstünden artan şu gördüğünüz samanları da çuvallıyoruz. Az bir şey kaldı ya. Yarısından fazlasını bitirdik. Burayı bitirdikten sonra işimiz bitiyor ama saman adamı mahvediyor. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Arkadaşlar samanlığın içindeyiz vallahi billahi. Her yer kapatır duman oldu. Ter boşandı. Kuleyi yıktık. Şimdi anam Allah razı olsun. Çay koymuş. Çay içmeye gidiyoruz. Gelin siz de. Beraber çay içelim.
Tavşan kanı çay arkadaşlar. Babam rahmetlinin bir sözü vardı inşaatta çalışırken. Harç, tuğla, çay. Ötekini demeyeyim. Çay adamın yorgunluğunu alır arkadaşlar. Tavşan kanı şöyle demli demli. Çay da içmeyelim arkadaşlar ya. Buyurun gelin. Çıkın çıkın gelin. Beraber içelim. Hava gürlüyor yine, herhalde yağmur yağacak. Şunu çek balağın aşkına. <laughs> Elindeki ne?
Bu bıldırcın yumurtası.
Göster. Benim oğlanlar bıldırcın yumurtasını seviyor arkadaşlar. Çiğ çiğ içebiliyorlar. Yani hatta gel açıveren de iç. Göstereyim size. Ver. Bıldırcın siparişi verdim bakalım da. Bulabilirsek inşallah. Getir Ertan, yaklaştır. Bıldırcın yumurtası çok faydalı. Özellikle de çocuklara. Eskiden ben hep alıyordum ama şimdi artık doğalına geçeceğiz, sıcağına. Hadi buyur paşam bakayım. İşte bir görsünler. Oh, maşallah. Seninkini de yapalım. Her çocuk içemez bunu ama bunlar maşallah seviyorlar. Sen seviyor musun müdür?
Evet.
Sana alıvereceğim bıldırcın.
Sabah yumurtalarını toplarız.
Hadi kameraya da karşı dön. Çek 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 çek. Tamam.
Çalkala.
Nasıl? Mükemmel mi? Ertan seni de yapalım. Sen de iç. Olur mu? Bizim teyze kızı var. Antalya'da yaşıyor da. O üretiyor bunları. Bıldırcınları var. Yumurtlatıp satıyor. Bize de elli tane hediye yollamış. Çocuklar yesin halasının bıldırcınını diye. Bıldırcın yumurtasını diye. Allah razı olsun. Ver bakayım. Hadi bir. Evet arkadaşlar. Biz çayımızı içelim.
Bunları altına koyalım da betona değmesin. Saman çürümesin, bürümesi olmasın. Getir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaşık gibi şey diyoruz. Öbür tarafı da göstereyim size. Öbür tarafta da bir herhalde yirmi yirmi beş tane bir şey kaldı. Dursun onlar. Bunlar da bu kadar. Şuna da çıkan saman mı? Toz saman. Ahırın arkasında da var. Onu değirme babam. Onu değirme şimdi. Onu küreme. Biz bunları çekelim arkadaşlar yavaş yavaş. Hele şükür sonunda bitirdik. Baya yüz yirmi balya falan çekmişiz arkadaşlar. Burada yüz yirmi falan varmış. Çekmişiz. Şimdi bunlar da kalan giden samanlar. Bunları da topluyoruz. Hayvan vakti geldi. İnekleri sağacağız, güdüme çıkacak. O yüzden buranın yapımı yarına kaldı. Buraya şöyle bir bir şey çekip buzağları buraya serbeste bırakacağım. Serbest dolaşsınlar. Altlarında da saman, bol şekilde saman olacak. Fazla toplamayın, tamam, yeter onlar. Zaten saman edeceğiz. İpten almayın. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bir işin sonuna geldik. Şöyle öbür tarafı da göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi ta ağıza kadar geldi. Şimdi kızlar yatıyor. Birazdan işte üç tane inek var. Onları sağacağız. Sağım yaptıktan sonra çıkaracağız. Bugünlük Allah bereket versin, işi yaptık. Arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna geldik. Ben sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımızı beğenip paylaşmayı, abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gençler, el sallayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.